Köy garajı için kamulaştırma kararı alınması ilçede gündemin en çok konuşulan konusu oldu. yirmi sekiz Şubat tarihinde alınan ancak bugüne kadar açıklanmayan encümen kararıyla köy garajının kamulaştırılacağı öğrenilmişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından iki bin dokuz senesine kadar on yıl belediye başkanlığı yapan Adnan Uğurlu, encümen kararını sert bir şekilde eleştirdi. Uzun yıllar sonra ilk defa sessizliğini bozan eski başkan Adnan Uğurlu, kararın yirmi sekiz Şubat tarihinde alındığına dikkat çekerek, bu Korkuteli Belediyesi'nin yirmi sekiz Şubat darbesidir dedi. Adnan Uğurlu açıklamalarında, diyecek bir şey bulamıyorum, pes doğrusu. Güzel ilçemden arayarak köy garajı dediğimiz yerle alakalı konudan bahsettiler. Benim cevabım olamaz, yanlış duymuşsundur oldu. Ancak sonra arkadaşları aradım, doğru dediler. Ulan bu şeytanın bile aklına gelmez, bu ne demek oluyor dedim. Geçmişte büyük mağduriyet yaşayan başta Küçükyörük ailesine ve hissesi bulunan vatandaşlara kanunsuz ihanet yapılmıştır. Bürokratları bilemem, encümenleri nasıl böyle tezgahın içine attılar. Cumhur İttifakı vekiline ait bir söz olan ihalelerde alavere dalavere işini bilenler, imar kanununda da alavere dalavereleri nasıl yaptıklarına şaşırmadım değil. Güzel ilçemin Allah yardımcısı olsun, bundan sonra malum şahıstan yalanları izlemeye devam edin. Çünkü gerçekten güzel yalan atıyor. Encümen kararı yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikiymiş. Bu karar tarihe Korkuteli Belediyesi'nin yirmi sekiz Şubat darbesi olarak geçecek. Hayırlı akşamlarınız olsun, ifadelerini kullandı.